Herkese merhaba arkadaşlar, Porsuk Oyunda kanalına hoş geldiniz. Geçtiğimiz gün büyük babadan kaçmıştık. Bu sefer bizi diğer büyük babamıza kilitlediler. Bakalım bunun kurduğu parkurlardan da kaçabilecek miyiz? Ama benim bir porsuk olduğumu unutuyorsunuz. Porsuk oyundan ne kadar yakışıklı, güçlü, yetenekli. Şunun dişlerinin keskinliğine bakın. Hiçbir engel aşamaz. Hiç kimse bununla mücadele edemez. Evet değerli arkadaşlar, siz de büyük babamızdan kaçmamıza destek vermek istiyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi, Porsuk Oyunda kanalına abone olmayı ve zilden bildirimleri açmayı unutmayın. Unutmayın, bu bir yeni kanal. Destek olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Şimdi neredeyiz biz? Büyük baba. Aa, büyük babanın dişleri de kalmamış. Senin takma dişlerin yok mu? Büyük baba. Oğlum gözlerin, oğlumun gözünün biri ufak biri büyük. Saçları da kalmamış. Zaten benim de saçım yok ama pek. Geç hala var, hala yakışıklılığım yerinde. Baksanıza sağa doğru yelkine. Geç ben ya ufakım daha da 2,5 yaşındayım. 2,5 yaşında bir porsuk olaraktan yani 2,5 2,5 yani insan yaşına göre kaç yapar bilmiyorum ama bir porsuk 2,5 yaşında olduğu zaman yaşlı sayılıyor. Kedi gibiyim ben. Oğlum burası hiç benim gözüme tutmadı. Büyük babamız bence mortu çekmiş gibi geldi bana. Hiç hareket yok, tepki yok, selam yok. Neyse dur bakalım. Büyük babanın çılgın parkurundan kaçabilecek miyiz? Buradan ben takılsam yürüseyim. Oğlum! Daha birinci halıda ben takıldım. Kafamı yardım olmaz ki böyle bu. Şimdi buradan ilerleyeceğiz. Şimdi ilerleyelim bakalım buradan. Bir buçuk güzelim, sen daha birinci halıya geçemiyorsun. Ben de geçemedim az önce ama bu sefer geçeceğim. Büyük babamın böyle engelleri beni yıldıramaz oğlum, bu evin hali nedir? Büyük baba hiç temizlemedik mi? Allah'ım yine yandım, ben de yandım. Kıza hava atarken ben de gittim. Sen miydin kıza hava atan? Yok halıya takılmış da yok bilmem ne olmuş. Sen niye takıldın porsuk? Sen niye takıldın evladım? He? Bak kıza rezil olduk. Ama en azından ben 5-6 tane halının kıvrımından geçmiştim yani. Bu halının kıvrımları da çok oldu, benim sinirimi bozmaya başladı. Ama bir sefer de kalmayacağım. Bir sefer çok kararlıyım. Kararlıyım. Vallahi kararlıyım dedim mi ben yaparım. Bak checkpoint'e de ulaştık. Bu hacı abi kim bilmiyorum ama neyse. Şimdi oğlum bu evin haline dide. Dide. Oğlum dide. Sen ne ara buraya geldin? Dide televizyon mu izliyorsun sen? Allah'ım yarabbim, televizyon kapalı izliyor. İşte zaten belli zaten tipinden sıfatından durumu. Skip stage diyor. Buradan dede. Dide. Dide iyi misin dide? Şimdi büyük baba fırını açık bıraktı, adımlarına dikkat et. Zaten büyük babamız bizim insana benzemiyor ki oğlum. Buradan haşlanmış suyun içine düşersem ne olacak? Demek ki düşmemem lazım. Demek ki düşersem haşlanmış bir porsuk olurum. Benim haşlanmış porsuk olmam kimsenin işine gelmez. Yani sadece haşlanmış değil, kızarmış bir porsuk olmak da işime gelmedi benim. Şu an benim patilerim yandı mesela yani. Şimdi şuradan gitsek, şuradan açık değildi. Açık değildi evladım. Bak ne güzel atladım. Bir sıkıntı yok galiba. Bu ne? Sugar. Arkadaşlar şeker varmış burada. Sugar şekerleri. Oğlum bu bıçakları buraya bıraktık. Şöyle yaptım tosam kesin ölür müyüm? Ölürüm. Bir deneyeyim.
Arkasından geçtim. Çok zekiyim. Şuradan geçeceğim. Bıçağın arkadaşlar. Arkası da kaç kilo oğlum, ne biçim bıçak bu? Oğlum ne biçim bıçak bu? Kurban bıçağından daha keskin olmuş bu. Şimdi şuradan yapacak kafam muhteşem zekamla. Şimdi arkadaşlar bu sefer halledeceğim. Bu sefer sıkıntı yok. Bakın bu sefer bıçak bıçak demeyeceğim. Bu sefer bıçaklardan uzak duracağım. Oğlum bu suyu kim dökmüş buraya? Oo, burada bir sürü torunu var. Oğlum dedemin kaç kardeşi var? Dedem o 20 tane torunu mu var dedemin? Benim dedem kaç yaşında? Şimdi la oğlum bana ne oldu? Köpükler mi takıldı bana? Köpüklere bir şeyler oldu arkadaşlar. Köpükler oğlum tam yerden başlattılar ya. İnsanların geçemediği kadar varmış. Neden geçemediklerini şimdi ben daha iyi anlıyorum. Çünkü oradan en baştan başlıyorlar. Hani checkpoint işe yarıyordu. Ay, şimdi checkpoint yaradı. Sonunda bu sefer geçeceğim. Bıçağı da takılmayacağım. Oğlum çocuklardan bir tanesi orada kaldı ama 3 tanesi geçti galiba yanlış görmediysem. Hemen onları sollamayalım. Hemen onları sollayıp tokatlamalıyım arkadaşlar. Asla geride kalmamalıyım. Allah'ım yarabbim ya. Takıldım. Yakıştı mı sana porsuk? Yakıştı mı sana? <sighs> Haydi porsuk, haydi porsuk. Arkadaşlar başarabiliriz inşallah. Sizlerin bu videoyu beğenmeniz sayesinde, abone olmanız sayesinde bence başarırız diye tahmin ediyorum. Yanlış mı diyorum arkadaşlar? Siz de destek verebilirsiniz. Destekleyin arkadaşlar. Porsuk dedesinden kurtulsun. Bu kötü kalpli dedesinden kurtulsun. Bu dede. Bakın dede, bu dede. Oğlum koltuk az önce açılmıştı. Ben görmüştüm. Bir ara kapattım ya. Şimdi koltuk nereye açılacak, nereye kapanacak? Çocukla mı konuşuyoruz? Abicim kapıyı açar mısın rica etsem? Gizli bir kapı bulmak için tıklayın. Tıkladım. Tıkladım. Buraya mı tıklamam lazım? Kitaba tıklayınca açılıyormuş. Vay be. Dedem ne düzenek yaptırmış. Dedem eski FBI ajanı mıdır nedir? Dünyanın çekirdeğinin içindeyiz. Kadeh kırılmadan. Ne? Kadeh kaldırmadan buradan mı çıkalım? Kadeh nereye kaldırıyor? Kim kadehi kaldırıyor? Ben bunun üstüne atlasam olur mu? Elin üstüne bu beni aşağı götürür. Vallahi hiç güvenemiyorum ben. Bir anda beni lavların içine çekecekmiş gibi geldi. Burada bir tane az önce kız vardı. Kızın olduğunu da bilmiyorum. Kız büyük ihtimal kemikler kızın kemikleri değildir inşallah. Başka bir şeyin kemikleridir inşallah. İnşallah Yahni'nin kemikleridir. Buradan ben ah diye bir ses duydum. O ah diye ses birisinin nalları diktiğine işaret. Nalları diktiği zaman er muhtemelen doğru yoldadır diye tahmin ediyorum. Ama yine de yolu buladım. Bulabildim mi? Bulamadım, bulamadım. Bir daha bulamadım. Oğlum bütün yerleri dolaştık yine. Allah Allah ya, yolu bulamadım, yolu bulamadım, yolu bulamadım. Sanki buldum burası. Evet. Karanlık bir yola çıkıyor. Sanırım çıkışa yaklaştık. Dedemizin orada beklemesinden belli. Dede, deden sen ne kadar pis bir adamsın. Hiçbir yere temizlememişsin. Yola pipon atmışsın. Pipo mudur bu? Kaşık mıdır bu? Şeker kaşığı mı bu? Ne bu? Yolun ortasında 70 tane dizmişsin. Dedemiz bizi kaçmasın diye. Vallahi arkadaşlar uyuyor gibi görünüyor ama aslında bu adam çok çakal. Şimdi sağ mı sol mu, sağ mı sol mu dedemize bir bakalım. Dediğim kafana çıktım. Çok yakışıklı duruyoruz burada ama.
Şimdi buraya geldik. Checkpoint'i de aldık. Şimdi dedemiz buralara kitaplar dizmiş. Biz buradan nasıl kaçarız emin değilim. Bu kitaplara takılmamam lazım. Televizyon var. Bu televizyonu buraya koymuşlar ama bu televizyonu buraya niye koymuşlar? Bir tane ku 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 diye bir sağ sesi duyuyorum ben şu anda. Oğlum lan sen koltuk delikmiş ya. Koltuk delikmiş. Şimdi buradan devam ediyoruz. Televizyondan zıplasak bu sefer yanılmamam lazım. Bu sefer yanmayacağım. Bu sefer yanmadım. Oh be, kurtuldum Allah'ım. Diğer checkpoint'i görmem lazım. Allah'ım checkpoint nerede? Oh be. Arkadaşlar bu oğlum bana ne oldu lan? Beni kuşun dili mi yuttu? Allah'ım ya, kuşun dili çıkıyormuş arkadaşlar. Kuşun dili bizi ham yaptı. Bir sefer kurtulduk, bu sefer kurtuldum, bu sefer kurtuldum. Bekleyeceğim kuşun mızrağı bana saplanmasın. Şimdi la oğlum, la oğlum bak o bir şey yoktu orada. Ben ne ara delindim ben. Bir çok görünmez bir şey sapladı bana. Üstünden atlasam. O kızın burada yandığı kadar varmış. O kız zaten burada yanıp duruyordu. Ben görüyordum yani. Bu geçtikten sonra zıplayacağım ben ya. Vallahi zıplayacağım. Hiç işi şansa bırakmak istemiyorum. Hiç şansa bırakmak istemiyorum. Ya oğlum bak orada görünmez saçma sapan bir şey var. Ben niye yanıyorum ya? Arkadaşlar şu an çok sinirlenmeye başladım ben. Elim ayağım titremeye başladı yine bak. Normalde benim elim ayağım böyle çabuk çabuk titremez. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Oğlum bu kuş gitmiyor. Oğlum bu kuş gitmiyor. Allah'ım sonuncu. Allah'ım başarabilir miyim? Allah'ım başarabilir miyim? Hadi geç. Sakin ol. Sakin ol Bursu. Sakin ol. Sakin ol, şu an elim ayağım titriyor. Vallahi elim ayağım titriyor sinirden. Sizin ben yapacağınız oyunun ta... Geçeceğim lan. 1000 yıl geçse de geçeceğim. 100 yıl geçse de geçeceğim. Hiçbir zaman da vazgeçmeyeceğim. Ben 1000 yıldır yürüdüğüm bu yoldan beni vazgeçiremezsiniz lan. Bir porsuk asla vazgeçmez. Bir porsuk asla vazgeçmez. Bunu unutmayın. Bir porsuk asla vazgeçmez. Allah! Bir porsuk. Bir porsuk asla vazgeçmez. Bir porsuk asla vazgeçmez arkadaşlar. Kuşun üstüne geçeceğim. Kuş olmaz. Şimdi şöyle yapmam. Biraz arkada durmak lazım. Birazcık çok değil. Birazcık arkada durmak lazım. Teknik olarak bakın. Tam bu seviyede olmam lazım. Allah'ım az daha takıldım sandım. Çok korkmuştum. Allah'ım geçtim. Allah'ım geçtim. Checkpoint. Checkpoint Allah'ım ya Rabbim Allah'ım ne kadar zordu ya. Ne kadar zordu ya. Allah burada takılmam hiç umurumda değil. Vallahi değil billahi değil. Ben burada 100 defa geçerim arkadaşlar vallahi. Az önceki yerden geçtiysem her yerden geçerim. Bence orada sorun vardı. Kesinlikle şimdiye kadar atladığım en zor yerdi ya. O ne saçma sapan bir şey. Bir de şey geçiyor. Oradaki dil geçiyor. Ondan sonra dili geçtikten sonra geçiyorsun yine yanıyorsun. Öyle saçma şey mi olur ya? Vallahi dedem ne biçim parkur kurmuş oğlum. Dedem eskiden hep bir ajanı dedik ama dedem bence üçkağıtçıydı kardeşim. Bu hiç şeydi yani, bildiğin üçkağıtçı yani. Görünmez tuzaklar kurmuş dedem kaçamayalım diye. Ben dedemin hiç şey yapamadım yani, ikna olamadım. Hadi beni gönderin aşağı, gönderin beni. Ulvi öteki tarafa mı ışınladınız beni, ne yaptınız?
Şimdi benim buradan geçmem gerekiyor. Bir sefer dikkatli olacağım. Bir sefer dikkatli olacağım. Bir sefer çok dikkatli olacağım. Bir sefer çok dikkatli olacağım. Bu çocuk başardıysa ben de çocuk başaracağım. Bu çocuk kesin yanacak arkadaşlar. Yana eminim. Kesin düşecek bak. Kesin düşecek. Eminim. Eminim. Oğlum aşağı yukarı. Oh, kurtuldum mu? Allah'ım kurtuldum mu sonunda? Allah'ım başardım mı? Başardım mı? İçeride mahsur kaldık. Büyük babanın geğirmesini büyük babam yuttu bizi. Büyük babanın dişleri bitmiş bu ya Allah'ım ya. Allah büyük babanın yutulması eksikti. Büyük babanın akciğerleri mi bunlar, ne bu? Şuradan zıplasak bunlar neresi acaba? Umarım bağırsağa doğru gitmiyoruzdur. Bana biraz öyle gibi geldi. Neyse şuradan bir çıkış kapısı daha buldum. Bu ne? Bunlar büyük babanın yararlı bakterileri sanırım. Yararlı bakterileri biz elemeden biz çünkü pek yararlı durmuyoruz. Büyük babanın midesindeyiz şu anda, ona çok emin oldum ben şu anda. Büyük babamız maşallah zengin galiba. İki tane cheeseburger, bir tane fondür, bir tane sandviç, bir tane kek, bir tane daha sandviç. Oh be büyük babamız ya. Bir öğünde 6 tane 6 kişinin yemeğini yemiş. Rızkını yemiş. Ne biçim büyük babamız var dediydim ki bu sefer kesin bağırsak olduğuna emin oldum. Bu sefer büyük babamızın bağırsaklarındayız. Ona kesin eminim ben burada. Bunlar sosis olamaz arkadaşlar. Keşke sosis olaydı. Sosis olmadığını çok isteydim. Ben size bunlar sosis demeyi çok isteydim. Hiç sosise de benzemiyor açıkçası. Sürüklendiğimizi itiraf etmeliyim. Oh be, takılıyorduk az daha, kurtulduk mu? Oh be, kurtulduk. Şu an çıktığımız yeri söylemek istemiyorum. Umarım düzgün bir yerden çıkıyoruzdur. Oh be, kurtulduk galiba. Allah'ım kurtulabildik mi? Şuradan gitsek. Şuradan gidemiyoruz. Orayı tıkamışlar. Tıkamışlar. Emin tıkadıklar. Tıkayın oğlum. İstediğiniz kadar tıkın artık. Dışarı çıktım, kurtuldum arkadaşlar. Sizlerin sayesinde başardık arkadaşlar. Porsuk oyunda. Bu minik porsuk, bu yakışıklı gariban dişleri geleceğimizden parlak olan porsuk başardı değerli arkadaşlar. Bu kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve zilden bildirimleri açmayı unutmayın. Unutmayın. Porsuk Bey şampuan hiçbir zaman vazgeçmez. Pom pom pili pom pom pili pom dedeme de fark etmez. Porsuk kaçıyor ton ton diyerekten manitamı da aldım. Ben gidiyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi ne yapıyor? Gidek mi diyor? Sen bitirdin mi? MM2 gerek diyor. Bitirdim maalesef Nike'cığım. Hadi kendine çok iyi bak.